Selam dostlar, bugün sizlere aşağıda verdiğim linkte kaydolmanız dahilinde bin T R X yani dokuz yüz elli T L bonus veren ve aynı zamanda günlük yüz yirmi T L kazanç sağlamanıza olanak veren T R X Akademi'den bahsedeceğim. Dostlarım, açıklamada verdiğim linkten kaydolursanız bin T R X bonus alabiliyorsunuz. Açıklama linki tıkladığınız anda bu şekilde sizi bir siteye atacak. Ardından buradan kaydolmanız gerekiyor. Kendi numaranızı girmenize gerek yok. Random yani kafadan bir numarayla girebilirsiniz. Lakin ezberleyin ki aklınızda tutun. Giriş yapabilirsiniz. Ben hemen giriş yapıp geliyorum. Evet dostlarım, girdikten sonra böyle bir ekran karşılıyor. Burada aslında fazla bir şeye bakmanıza gerek yok. Kapat diyerek devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bin T R X yani şu alta girdiğinizde de altmış dolarlık bakiyeyi görebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Dostlarım, paylaşma kısmından başlayalım öncelikle anlatmaya. Paylaşmaya tıkladığınız anda zaten basit para arayüzünün olduğunu görebiliyorsunuz. Kişileri davet et. Yani arkadaşlarınızı davet ederek yatırdığı paralardan veyahut da çektiği paralardan komisyon alabiliyorsunuz rahatlıkla. Hiçbir şekilde bir zorluğu bulunmuyor. Buradaki bağlantıyı kopyala diyerek de arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ardından dostlarım ev kısmına geldiğimizde çok basit bir arayüzünün olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Hiçbir size zorluk çıkartmıyor. Ortağı bulunduğu yani coin'inizi veyahut da T R X paranızı çekebileceğiniz burada hesapları görebiliyorsunuz. Binance da bunların içinde zaten benim kullandıklarımdan birisi. Ardından dostlarım burada kısaca uygulamadan bahsetmekte. Bunun dışında dostlarım burada takımınız bulunuyor. Takımınız yani davet ettiğiniz arkadaşlardan komisyonlar alabiliyorsunuz. Bu şekilde takımınızı oluşturabiliyorsunuz. Ardından dostlarım burada depozitoyu görüyorsunuz ve para çekme kısımlarını görüyorsunuz. Buralara geleceğim birazdan. Ticarete tıkladıktan sonra dostlarım aşağı iniyorsunuz ve burada altmış T R X. R C'ye tıkladığınız anda dostlarım altmış T R X yani ortalama elli beş T L hesabınıza geçmiş bulunuyor. Kısacası günlük sizlere bu şekilde iki kere bir hak tanıyor. Bu da ortalama yüz yirmi T L'ye denk geliyor dostlarım. Ve hiçbir şekilde bunun için bir şey yapmanız gerekmiyor. Ardından görüyorsunuz bir altmış T R X. Lakin şöyle bir ince detay var dostlarım. Uygulamadan para çekmeyi veyahut da para yatırmayı hesabı etkinleştirmek için beş T R X yani ortalama dört T L'lik bir yatırım yapmanız gerekiyor. Bunu da rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Yatırım yapmak istemiyorsanız da farklı mining kısımlarıyla da uğraşabilirsiniz. Ardından dostlarım buralarda an-, aslında anlatacağım çok fazla bir şey yok. Paylaşmak kısmı en önemli kısım. Bunu kesinlikle unutmayın dostlarım. Arkadaşlarınızla ne kadar çok paylaşırsanız o kadar fazla kâra geçersiniz. Bunun dışında dostlarım beş T R X'i yani beş T L ortalama dört T L'yi nasıl yatıracağınıza gelirsek depozito kısmı ve para çekme kısmı var. Depozitoya tıklıyorsunuz dostlarım. Açılmasını bekliyoruz. Ardından buradaki adresi kopyalayarak Binance veya da hangi borsayı kullanıyorsanız oradan beş T R X yolla kısmından bu adrese parayı yolluyorsunuz. T R X yirmi yani T R C yirmi koduyla. Hiçbir şekilde sorun yok dostlarım. Bizzat ben de attığım için biliyorum. beş ila on dakika içinde paranız hesaba düşecektir. Ardından dostlarım her şeyi etkinleştirdiğinizi varsayarsak nasıl para çekeceğinize gelelim. Para çekme kısmına tıklıyoruz buradan. Açılmasını bekliyoruz. Ardından dostlarım temel hesap kısmı var. Burada temel hesap günlük para çekme limiti bende sıfır yazıyor. Bunun sebebi beş T R X'i yani etkinleştirme fiyatını yüklememiş olmam. Kota dostlarım buradan herhangi çekeceğiniz bir para miktarına giriyorsunuz. Örneğin bin girdim.
Bu adresi dostlarım T R C yirmi adresiniz. Yani T ile başlayan dediği de sizlere öğretmek amaçlı yazmış bunları. Buraya adresinizi giriyorsunuz. Ardından güvenlik şifresi dediğiniz kaydolurkenki girdiğiniz şifreniz dostlarım. Ardından onaylamaya bastığınız anda yirmi dört saat para çekme hizmetiyle rahat bir şekilde paranızı çekebiliyorsunuz. Bunun dışında yedi yirmi dört iletişimiyle birlikte de dostlarım yetkililerle konuşabiliyor ve her türlü şekilde iletiş-, iletişim kurabiliyorsunuz. Telegram adreslerini de aynı kısımda sayfanın içinde bulabilirsiniz dostlarım. Önemli ipuçları verdiği söyleniyor. Bunun dışında zaten anlatacağım hiçbir şey yok dostlarım. Üst kısımdan enden de Türkçe'ye çevirerek de Türkçe bir şekilde kullanabilir ve rahat şekilde paranızı çekebilirsiniz veyahut da yükleyebilirsiniz. Uygulamanın farklı bir olayı yok dostlarım. Bu şekilde kısa miningler yaparak paranızı kazanabilir ve günlük yüz yirmi T L'ye kadar harçlığınızı veyahut da paranızı çıkartabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Daha fazla para kazanma veyahut da mining uygulaması görmek istiyorsanız da kanalımızı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.